Akadia İncek projesinin lansmanındayım. dört artı bir örnek daireyi size göstermek istiyorum. Şöyle bir herkesle beraber hızlı bir ön gösterim olsun. Gördüğünüz gibi girince hemen sağda mutfak var. Şöyle köşeden göstereyim. Güzel bir yemek alanı var ve buranın kendine ait bir balkonu var. Gördüğünüz gibi sade dolapları var, beyaz. Birçok opsiyonel detay var burada. Hepsinden bahsetmeyeceğim şimdi. Hemen şu karşıda gördüğünüz alan bir vestiyer odası. Burada da yine kapaklar opsiyonelmiş. Ama dolap sistemi aynen bu şekilde hazır veriliyor. Bu evde en beğendiğim şey bu giriş alanının, antrenin ve salonun bağlantısı. Gerçekten inanılmaz bir ferahlık var burada. Gördüğünüz gibi yemek bölümü ve burada bir şömine ve üzerinde televizyon oturma bölümünü görüyoruz. Çift cepheden aydınlık güneş alacaktır. Ve buranın kendine özel bir kış bahçesi var. Yerden ısıtma sistemi ve burada gördüğünüz cam balkon sisteminin burada da standart olduğunu düşünüyorum. Ve hemen devam ettiğimizde buradaki koridorla odalara ve banyolara gideceğiz. İlk oda bir oturma odası. Yeterli bir büyüklükte. Burada gördüğünüz alan çamaşır ve kurutma makinesi için ayrılmış. Yanında da güzel rafları var. İkinci oda. Genel banyoya en son geleceğim. Şimdi insanlar var. Burada da bir yüklük ya da depolama alanı olarak düşünülebilecek derin raflara sahip bir dolap var. Burada çok güzel bir ofis çalışma odası yapılmış. Ve yatak odasına gelelim. Yatak odası da gördüğünüz gibi genişçe bir oda. Ve kendine ait bir giyinme bölümü tabii ki mevcut. Banyosunu da göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi yine mutfaktakine benzer bir tasarım var dolaplarda. Üstü tamamıyla siyah. Aynanın arkasındaki aydınlatma hoş görünüyor. Sadece duşun içinde seramik kullanılmış. Geri kalan alanlar tamamıyla duvar kağıdı. Pardon. Hemen şuradan banyoya da bakalım. En beğendiğim yer banyosu oldu çünkü inanılmaz ferah. Gördüğünüz gibi lavabo alanı ve şurada tamamıyla açık ve çok geniş bir duş alanı mevcut. Yani neredeyse bunun yarısı bile standart bir duştan büyük, öyle söyleyeyim.
Dediğim gibi Akadia İncek projesindeydim. E, lansmandan sizin için ufak bir video hazırladım. Bu dairelerin iki artı bir, üç artı bir ve dört artı bir seçenekler mevcut. Hem proje ile ilgili hem de daire seçenekleri ile ilgili daha detaylı bir inceleme videosu istiyorsanız benimle paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı en güncel yeni projelerden haberdar olmak için lütfen ihmal etmeyin. Yeni bir projeden herkese selamlar, sevgiler. Görüşmek üzere.